Herkese sevgiler, selamlar olsun değerli dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Çörek yapmaya gidiyoruz. Saat kaç Nail Usta? Nail. 8. 8 mi? Oldu mu 8? 6'da kalktık canlar. Evimizi toparladık. Burada da herhalde Çiğdem komşu çörek yapıyor. Kendi fırınımızda. Nail elindekini gösterdi. Nail aç karnına bandırma yiyor. Herhalde açlığını yatıştırmak için. Evet canlar, burada da bir bıdık var. Görüyorsunuz Ayaz da burada şöyle. Bizimkiler de okula gidiyor. Ali'yle. Biz de çörek yapmaya gidiyoruz değerli dostlar. Hava inanılmaz soğuk. Motor çok üşütüyor insanı. Ayaz battaniyeyi sardım böyle. Çünkü uykudan uyandı. Çöreğimizi de yapalım inşallah. Evimize katalım. Daha rahat olacak canlarım. Bu arada rüzgardan sıcak sıcak geliyor. Gözlerim de pek sulandı. O zaman ne yapıyoruz Nail Usta? Çörek yaparken görüşüyoruz. Görüşürüz canlar. Evet canlarım, annemin evine geldik. Nereden geliyorsun eyo?
Buradan geliyorum yok.
Ahırdan geliyor paşam.
Ahırdan, fırından, bizim işimiz bitmiyor hiç. Kar geliyor Hasan'ım, çarşamba gün kar.
Sen ne oldun ya? Yok lan.
İyi, çöreğimizi yapalım ondan sonra.
Vallahi her yer kar diyor.
İnşallah yağsın artık.
Siftah karı
Belki Yasin oğlum bitti.
Ya şimdi daha.
göreceğiniz diyor. Şuraydım diyor ben de.
Uzan uzan baba.
Nereye gideceğim oraya?
Ha, o tarafları.
Oraya şey yatacak
He.
Daha yine şey düzelir anne, bir
malımız
Tarlanın arasına ya.
yağsın da. Bir yağsın inşallah ondan sonra.
Donar o zaman betonumuz ne? Beton attılar mı?
Yapılmaz ki karda zaten hey anne.
Kar yağmadan bir atılsa
O kar kahar sonra yine devam edilir.
yaza olur anca.
Değil mi?
O zaman olmaz ki deminden taşır.
He, hinci olacak hinci. Çarşambadan dedi ya.
Hamurların eskisi geldi mi anne?
Yarın öbür güne.
Hamurların iştahını annem uyuyamamış canlar.
He, uyuyamaz. Bu da yattım.
Uyumuş azıcık, bu sefer de karabasan gibi basmış.
<laughs>
<laughs> Annem korkutacaklarmışmış, geri uyanmış.
Ha yok baba.
Korkutacaklardı he.
Yok.
5.30'da uyandım ben.
Yok.
Ben de 6'da uyandım.
Kalkalım gelelim bunu dedim, işte hayattı yerinde.
Ezenden yaktık geldik.
Ne oldu lan?
Ama her şeyi de toparladık. Erken kalkınca iyi oluyor.
He.
Sobamı doldurdum, balkonlarımı süpürdüm.
Yok.
Tavuklarımı saldım. Köpüşlerimin karnlarını doyurduk. Nail de ineğe sağdı.
Aa.
Pindirimi mayaladım.
Ah maşallah.
<laughs> İyi oldu.
Ah.
Mutfağımı da toparladım. Akşamdan bir iki şeyi bulaşık makinesini falan boşalttım.
İlk kahvaltı iniyorum ama değil mi uyurken?
Abo he.
İlk uyanırken.
Ama ben hiç zorlanmadım. Akşam da geç yattık halbuki.
Esas mı?
Erman, şeyini çek kızım, çayımızı millan kasa koy, içelim de öyle gidelim
Akşam kaçta gittik Hasan?
11 miydi
fırına.
Aynen he, rahat
He.
12 bilmiyorum ki vallahi
rahat.
Aman nasıl olsa gider
kaçtı.
He, aynen ederiz.
akşama da.
Ne var da hamurlarımızda?
He.
Hamurlarımızda ne var diyoruz canlar. Ben şöyle çay demleyeceğim.
Yine de yok.
Anacığım suyunu koymuş, bayağı kaynamak üzere.
Ben niye yaptım? Hamurlarımızı pek eşkirdi, şişmedi, soba yakamadı.
<laughs> Annemin güzelliğine.
He.
Babam da can tanesi. Aman aslanım benim.
Vallahi güzelliğimiz yok kızım.
Ya
<laughs>
Babanın
vallahi pek güzel gözüküyor annem yine. Nur yüzlüm benim.
İyi kızım.
Annemin bu.
şimdi diyor ki şey ben diyor fırına bir gideyim gelin diyor.
He, o gitmiş ya.
Sabah evden yaptık ya.
Bu gir gitmiş, kendi çarpmış gelmiş, benim haberim yok.
Ben de ah.
Ha sen de atmaya gittin.
Ben de fırına gidiyorum Yüksel diyorum.
Vay annem vay.
Icık da durdu öyle gittiler.
Buradan bir tane daha kutu koydum böyle. Bir torbada şey döktüm kendime.
Oh.
Nasıl yanıyor böyle.
Nasıl kutu bir de koyla, şu kutup götürdük öyle.
Baba canım sen kilo mu alıp gelin acaba?
Bir tanesi bana yazmış ya sen öyle yiyorsun, çok yiyorsun.
Evet, çok iyi maşallah.
Yesin olsun can boğazdan gelir. Ama nasıl da çalışıyor.
Ama iyi olmaz ki. He, çalışması iyi canım.
O yoruluyor, acıkıyor canlar, yiyor. Siz görmediğiniz için öyle diyorsunuz ama herkes demiyor tabii.
Yani normalde iki öğün yediğimizden insan
Seni çok tanımayandır babam. Çok nasıl çalıştığını görmeyendir o.
bir de vakitsiz şey.
Yok canım, karnına bakınca ya şişman olur diyorlar ya.
<laughs> Hasan'ım sen ne yaptın ya kuzum, iyi misin?
Böyle yüzüne bakınca.
Vallahi aynı baba. İneğin sağlığına ayrı o da aynı geldi.
Değil mi? Aynıymış şey söyledi.
Makineden değilmiş.
He, olsun iyi, makineden olmadığı iyi ama inek de olsa daha iyi olur.
Ama makine sizinki hızlı sağıyor ya. Belki de o da sizinkini şey diyor olabilir.
Değil mi?
Daha düşürdüydüm ben o gün ayar.
İyi. Sen bunu ayarını atsan aynı olmaz mı?
Canını yakıyor.
O da önce hızlı sağıyordu.
Birazcık daha düşürseydin Hasan.
Hızlı iyi olmaz ki.
He, bizimki de öyleydi. He.
Birazcık daha düşürseydin Hasan.
Allah'ım iyiydi daha işte. Yavaş sancı olmaz da normal sağımı 8 dakika zaten bir hayvanın da. O da giyici diyor ona. İyi de bir sağdığını düşünsene elinden kaç dakikada sağacaksın, 5 dakikada sağ.
Ama yarım saatten önce saatim dayı.
Bak.
Yani he, ben de bir saatte anca sağarım
Bir böyle
Bir
anne herhalde.
kimin kollarım düşerdi.
nane işleme kaldı o zaman sonra ara verin o da hızlı hızlı bir dakikada da sağ tutlar makine.
Ben çok ağır sağarım.
Bir de ellerim uyuşurdu sağarken öyle ettikçe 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 kollarım can kollarım olur.
Önemli olan ortalama şey.
Belki de bizim hayvan bir o yüzden yara oluyor.
Sabaha da sızılardı.
Krem sürüyor sürekli canlar.
Bu.
Krem sürmesek sağdırmıyor ineğimiz.
Çatlı olur.
Benimki de aynı. Hakikaten ağrıyor şimdi
Sohbetimizin sebebi o.
Çatlıyor, çatlıyor.
bicikleri. He.
Çatlıyor uçları yazık Allah'ım.
Bizimki de çatlı olmuş.
Size hamurlarımızı göstereyim bir canlar.
He.
Hamurlar çektiniz mi?
Yok.
Maşallah hamurlar. Annem çarpmış şöyle. Dolmuş hamurlarımız. Annem mayasını şey yapmış böyle gördüğünüz gibi. Bunlar hep çörek yapılacak. Bir buçuğu benim, bir buçuğu annemin canlar. Dondurucumuza koyacağız. Dondurucumuza. Bu zahmeti her zaman çekemiyoruz biliyorsunuz. Ondan sonra dondurucuda tüketeceğiz azar azar. Bir poşet bir poşet çıkardım. Annemin işlerini görüyorsunuz. L, Y yazmışlar. Leyla Yüksel. A ne ki acaba? Orada bir de A var. Burada da L ve Y var. <laughs> Eskiden siniler böyle mevlütlerde, düğünlerde verilirmiş. Karışmasın diye de böyle arkalarına isim yazılırmış. Şimdi herkesin evinde çoğunlukla oluyor da. Evet değerli dostlar, biz fırına geldik. Bu kuzucuk acıkmış habire miyavlıyor. Şimdi ekmek pişsin, ben ona ekmek vereceğim. Gel. Gel.
Gel kuzum. Allah'ım seni verene kurban, nasıl da tatlı. Evet, burası park canlar. Şimdi buraya geldik biz fırına, annemgilin fırını burası. Ama çok güzel yapılmış gerçekten. Şuraya hemen lavabo yeri yapılmış. Herhalde köy yerinde hiçbir yerde, hiçbir fırında lavabo yok. Şöyle Mustafa oğlu Muammer Otuk Hayratı. Yani babamın
Amcasına.
amcasının oğlu mu oluyor?
He.
Amca oğluymuş. Allah razı olsun, böyle bir fırın yaptırdığı için her şey dört dörtlük. Camlarını taktırmış, telini taktırmış. Hiçbir şey girmemesi için.
Kapısına, herkesin he.
Kapısı çok güzel. Yerine şöyle taş döşetmiş. Babamın da çok emeği var. Allah babamdan da razı olsun.
Tabii.
Kim bilir kimler çörek yapacak burada.
Allah razı olsun.
Yaparlar inşallah.
Çöpten seçtim bunları ben.
Böyle de güzel olursa dün de çarşını yaptırdım.
Buraya böyle çörek sermek için yer yapılmış. Camı. Ondan sonra iki tane camı var değerli dostlar.
Ne bu yana neyi?
Şöyle. Böyle bahar körlüğümde vardır canlarım benim. Kerpiçleri annem buraya kaymış. Bunların hepsi yanacak.
He. Onlar yanacak orada he.
Şurası çok güzel olmuş şöyle görüntü olarak.
He, dün de kapı yaptırdı geldi, çok güzel oldu, kapıyı çıkarttırdı.
Bizim oranın
Bu kapı şurada, şundan da Murat kardeşimiz Allah razı olsun. Bunu da o yaptı.
He.
Dünya çok güzel olmuş.
kabarmaya başlamış. Anne daha kızarma yok da. Deneme yapıyoruz. İki tane yaptık.
Da bu şey
Kızaracak mı? Nasıl olacak?
Şura ucuna bir daha kerpiç.
Kerimoğlu'na şey diyor biliyor musun?
Ben koyayım annem. Şöyle hemen.
Altına bakalım böyle mi koyayım? Şöyle altına bana bir gösterelim.
Yo yo daha yok. Şuradan bir tane alıyoruz.
Dur dermanım bir bakalım.
Bak bakalım.
Hep altına bakın şöyle.
İşte bunu niye kızarması için koyacağız? Mecbur koyacağız.
He. Ha, yok yok, at at at.
Bak dedim ya yok diye.
At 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 yana. Güzel.
Kızım da artık oluyor yavaş yavaş öğreniyor anacığım. Baba öyle şey ittir bari.
Bak daha yeni kızarıyor şey. Üstü ağır gelir.
Aynen.
Geç kızartanı çörek çekme.
Bir tane daha atalım mı anne?
Bir tane de.
Annem de bekliyor canlar.
Daha kızmamış.
Hamurlarımız geldi. Bu hamurlar hep annemle benim hamurum.
Bekleyecek de daha olmamış.
4 tane.
Güneş kızmancık olmaz.
Ateşimiz yanıyor.
Ben bir aydır bayağı çıtlık istiyordu canım.
Çöreğime başladık.
Böyle elmanım getirmiş bir yiyeyim.
Acayip güzel ot vallahi.
Ben de dün aşırdım anne.
Bana şey getiriyor, Allah razı olsun.
Allah sana nenemin ne muradı varsa versin.
Vallahi.
Bana da dünürüm getirmiş, ne bile dünürüm. Ben de bayağı bir haftadır yerim.
Bu da annemin Japon komşusu canlar. Ben evlenmeden önce Sultuş'u gördüm mü canım kaynardı. Aklıma da Nail gelir. Vallahi o da Japon, sen de Japon. Çocuklarım da Japon. Sultuş'unkiler de öyle.
Evet.
Çocuklar değil mi?
Oğlum benziyor.
Elmasım dermanım senden kan olmuş vallahi elmasım.
He.
Sen sararıyorsun.
Ha kuzuma beni.
Merhaba sevgili takipçiler. <laughs> Karnımız doyuyor.
Yavrularım gözünü bakayım vallahi.
Ne yiyorsun bacım?
Cansumuz börek yapmış.
Nasıl olmuş la? Yağlı canlar çok güzel olmuş vallahi.
Aşırdım valla. Nail işlem de kola almış. Kesesine bereket, Allah daha çok versin kurban olduğum Allah.
Amin.
Bacımın kanalına da hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz.
Annemin çörekleri.
Biz iş yapıyoruz yine. Bugün iş günümüz.
Annem çöreklerini şu kalkımda bir çekin.
Bir kavun kavuracağım, bir işim o kaldı. Çay dedim, kızlarım kavurmuyor. Yine de toprağını getirdim diyorum.
Ve annemin
Kesin
Şöyle.
pek güzel.
yakacağını getirdim, kavrulmuştuk diyorum.
He. Aziz Allah.
Ezanımız da okunuyor.
Tanrı'ya boş kavurursa.
Onu da kavurur.
Aynı canlar.
Orayı bir toprağını kavurur.
Sadece burası biraz da karanlık. O yüzden bu da benim çöreklerim.
Becerebilirim.
Allah yemeği nasip etsin. Annemin eli değdi. Çok güzel oldu. Bu da annemin çörekleri gidecek şimdi. Biz durmuyoruz. Fırınımız boş şimdi. Bunları açacağız.
Derman ablam İzmir'deyken çöreği yapardık. Kartona ne kadar çok dolarsa o kadar çok sevinirdik. Çok gitsin diye. Şimdi bak Allah işte evine götürüyor.
<laughs>
Eyvallah.
Nereden nereye?
Allah razı olsun.
Çok güzel oldu vallahi.
Elinize kolunuza sağlık. Ben de yağlamayı öğrendim canlar.
Aynen.
Şimdi böyle piknik yapıyoruz.
Hadi kuzum elmasım hadi.
Anama yarı yardım oldu.
Kollar ağrımasın diye annemin. Ben de artık annemin elini alacağım.
Kaç dakika oldu? Hiç yorulmadım diyor.
Bacım da babamın elini <laughs> alacak.
He ben atıcıyım.
Atıcı, ben de yağlayıcı. Cansım da bezi alır çocuklar büyüyünce. Öyle işimizi hallederiz.
Fırını sildi mı?
Yo dağıtmadım.
Sağ olsun Sultuşum da hiç bizi bırakmadı, yardım etti. Allah bin kere razı olsun.
Afiyet olsun. Bir haberi yok nasıl olsa.
He, <laughs> canım benim.
Evde tek başına oturacağına Sultan da bizimle oldu. İyi oldu.
He. Şimdikli canım ne?
Ağzını da koyarız giderken akşama çöreğinin çayına. O zaman bize kolay gelsin canlar. Biz devam ediyoruz. Şimdi bacım atmaya başlayacak.
Kapatma, niye kapatıyorsun? Oraya koy çeksin.
Dur şu nereye koy?
Sen şeyi kapat, ben ayarlayayım.
Bir becerebilirsem öyle tutun bir.
He, su tutsun.
Çöreğini de ondan sonra. He, çöreği.
Evet sevgili takipçilerimiz.
Nereye gidiyor?
Derman bacımla anacığım.
Nasıl güzel olmuş kahveltiliğine dermanım, elmasım.
Her şeyimiz çok güzel oldu.
Anam yaptığı için güzel oldu.
Vallahi mi?
Şöyle koy annem de ben de kapatayım istersen.
Al Sultuşum. Tamam mı? İyi oyna.
Böyle mi yapayım?
He.
İçinde mi?
Şöyle.
He.
Sen benden çok koydun.
Dövüşmeyi
Bu kadar.
Herhalde he.
tuttular mı anne?
Şöyle börekleri yapıyoruz.
Sen dövüşüyorsun gidince Ayaz değil.
Elmas bacımın kahvaltılığında. Kahvaltılığımızı çok sevenler var canlar.
Bak hele Ömer'e bak hele kafaya tutmaya çalışıyor.
Gerçekten güzel oluyor.
Kuzum
Alacak.
Yeter değil mi anne?
benim.
Ben
Yapın Derman onu hep yapın.
bildim.
Ha bana mı kalmıyor?
Sizinki de olsun da he kalan da sana.
He.
Elime
Tamam o zaman.
Bir tane daha yapayım da Hasan alırım.
He. Şu elindekini o kötü bir şey. At onu.
Çok daha bacı bak hele bir sürü çıkıyor.
Keşke bir daha getirseydim.
He.
Yo yo çok.
He şey yap yap.
Çok çok.
çakmaya bastı
Dermuş.
Şey yumuşak ya
kalmadı
He
öyle daha da
tamam.
Ali'ye de yap.
şey oluyor. He.
Çakmak değil anneciğim o.
Yani değilsin.
He.
Alim de gelir biraz sonra okuldan.
He.
Ya.
Ama bardakları kıracaklar. Ömer Asaf.
He Yasin anne.
Ya dedim şey var işte.
Aynen ben de hemen ben de ya aklıma geldi ya dedi.
He.
Sultuşun uyanıklığına ama.
He.
<laughs>
Ben de pek uyanığım öyle şeyden. Yani öyle şey gibi dururum da bilirim her şeyi yani. Her şeyden anlarım ha.
Bilmiyormuş gibi değil mi?
Bilmiyor gibi dursam da bilirim her şeyi.
Gelin mi o tarafa? He üç kaldı zaten.
Biz eskilere gittik canlar. Bu niye böyle oldu? Kamera açılınca oldu. Şunlar iyi olduydu. Bak hele Sultuş. Bu niye böyle oldu?
Ama olmamış dermanım.
Çekmediydim kız. Kendi açığını kendim vurdum. Ben çekmediydim.
Dur ben yuvarlak yapayım en iyisi.
Yap be.
He.
Öyle tabii.
Cansu çabudumuzu getir ablam yıkadıydım.
Buna değdir mi?
Koymuş gibi.
Elini verir mi?
Yo yapışmıyor ki. O kadar güzel olmuş ki hamurumuz. Yapışmıyor.
Zaten öyle oluyor ki video çekince yapmayınca iyi oluyor börek tariflerini.
Aynen. Bunlar da bir tane yok. Buna yapıştı gitti bacım.
Durun bakalım daha benim çekimim güzel olacak. Belki selebilirsiniz de.
Olur olur. Olur olur.
<laughs>
Kameramanımız Sultur sevgili takipçilerimiz. Yandık sıcak. Hava pek güzel vallahi. Bugün hava çok güzel.
Şöyle gitmemiş dün de böyleydi. Evet günde dün de dışarıda oturduk hep.
He.
Halam diyor ki kocaman duruyor diyor yazık. Hep soğuk diyor orası.
Nere? Almanya.
Cansu?
Çok güzel çöreğimiz oldu.
Ha ben yıkadım.
Ben koydum gel dedim.
Ha. O zaman bir önceki fırında yıkadım.
Ne yapıyorsun hala?
Soymuş gelmiş.
Ana başka hora koy halam şöyle.
Anne su değdirdiniz bana.
He burada burada.
Vallahi fırın güzelmiş. İyice az pişti çöreklerimiz. Az kaldı canlarım.
Kızlar atış yine benden olsun.
Cansu yine at.
Yaşıma gidiver.
Ben yağlamayı öğreniyorum. Cansu da atmayı.
Cansu ama börek ya bunlar. Tek
Atar mı ki?
Olsun olsun az
Atar atar.
Az yapar.
Az az.
Tam onluk.
Ben de uzun ya.
Atsın da öğrensin.
Şuvadan az da belki elması
Benim için daha iyi valla.
Hı?
Ha oraya girdiler. Aynı oldu vallahi.
Bu neymiş ya baba?
Kılı kılı.
Cansu'yla tam şeklimiz.
Hasan'ın pantolonu buraya getirmiş.
Bildik ya.
Buraya getirmişler. Kim getirdi bunu buraya?
Neymiş?
Benim herifin pantolonu.
Ne biliyorum?
Yok kız şaka yapıyor.
Ha?
Allah ne biliyor diyorsun.
Ne bileyim ben hemen inandım.
Börek mi, çörek mi yapıyor anne?
Şuraya koyalım, böreği ötüyorum.
Ne Ömer?
Babamdan az gidiş gitti hanım yok.
Nereye gitti ki?
Murat abi oraya gitti gelmedi herhalde.
Babam firarda canlar.
Ben söyledim Hasan videosunda yitirdik babamı yol kenarında demedim mi?
Allah göstermesin.
Getir Cansu.
İki solak geldi yine baş başa.
Evet. Şimdi elmalıya yapalım. Böreklerimiz de maşallah o kadar bereketliymiş ki. Hepimize börek oldu.
Koşun koşun zil çaldı koşun.
Aynı dövüşün dediğim gibi bir şey değil mi?
Bu da bardaklara dip
Hala.
At at veriyor.
Sen de okula gideceksin. Gel korkmuş.
İnşallah. Hep gidecekler.
Hanginiz iyi ağlıyorsunuz?
Dermanın yavrum.
Ana.
Benim ellerim öyle belli olmuyor diye.
Benimki de öyle çok aşırı belli değil de. Şu şey çöreklerde hani.
Yo, yo, Güzel.
Bugün Cansu atmayı belledi arkadaşlar. Bizim elimizden aldı. Çok güzel oldu. <laughs>
Esek güzel oldu. Bütün de hem attılar hem yağladılar.
Darda kalırsak gelecek Cansu.
Gel gel. Ben aldım Ömer'imi.
Çok insan oldu mu çok kişi?
Çok güzel bir şey.
Hep birbirimizi dinlendiriyor, yorulmuyor.
Çok yapışıyor hanım, niye böyle oluyor?
Babam gitti elmasa verdi, devretti. Benim adamım geldi dedi. <laughs> Gidiş o gidiş.
Kaçtı değil mi?
He.
Al sana oyuncakları.
Çöreklerimizi de görüyorsunuz.
Poğaça.
Vallahi bunun adı çörek değil pide diyorlar da biz çörek derik.
Yoksa pide pide. Vallahi bir de iki patlak yağ kattık.
Ömer'in herhal uykusu gelmiş.
Yememe.
İki tıngır paket, iki patlak yağ.
Ömer'i ben uyandırdım odaya girdim de çocuğumu. Nasıl ikincil oldu sıra?
Kıylanı sıkı dermanım kocaman.
Derman ablam çok malzemeli yağlı maşallah.
Kıylanı dermanım, kıylanı.
Ne Ömer'im?
Poşeti düştü sultuşum poşeti.
İstemiyor ki. Veriyorum da istemiyor.
O var ya şu mama yiyecek elma salası da onu yedirse.
He o zaman ne diyelim? Azıcık sonra çek.
Getir. Bugünlük biz zaten bu kadar olsun yoksa şöyle bir şey değil mi bacım?
Dur sultuş çeksin dur. Ben çiğ Ömer'i yedirim de bir.
Canım yetince.
Getir ablam.
Bismillah.
Abla o minder var ya onu uzat ver istersen.
Sen öyle tut ben onu alayım.
Oturunca yiyemiyor pek.
Tamam ben.
Dermanım orada var dayanmasın.
Bugün de patates çorbası yaptım abla.
Patates.
Akşam şey içti, tarhana içti.
Oğlum seni yaradan Allah'ım. Yerim seni yaradan Allah'ım. Yerim.
Ali Danilo yiyor.
Bunu mu Cansu onu mu yedireceğim?
Yoğurt yiyor.
He abla onu yedireceğim. Suyundan da bir, onun içinde irmik var, havuç var, patates var, pekmez var. Allah ne verdiyse.
Vallahi halası bunun karnını doyursun kurban olduğum.
Getir ablam.
Abo, halası yesin bunu. Yesin. Güneş mi gelir Ömer sana? Ben de yediririm ya ben de.
Ablamın hiç yağlamaçtan değiyor sanki.
He, çok yağlı ya.
Seninkilerin yapışıyor bazen he.
O yağladı, o şey öyle olsun tabi, öyle
Ondan ablam.
Abla şu
öyle.
Yine de ilk yağladığımda he?
eldivenden iyi oldu biliyor musun? Şu eldivenden iyi bu.
Ne mi?
Onu işte öyle yapıyorlar ya.
Ee,
Aynen taktım hiç şey yok.
Cansu da ilk ben bir yağladığım kayınvalidemlerin orada da şey ta şu bileklerimize kadar yağlamışmıştık Sultuş.
Yerim seni ben.
öyle olur.
Acemilik.
Onu bak gayrı yapamıyor. He.
O öyle olur.
Şimdi öğrendik demek ki yavaş yavaş.
He, hepsinin bir acemilik oluyor illa.
Hepsini he ablam.
Sizin orada fırında var ya derman faaliyete geçtim ora.
He bugün komşum yakıyordu.
Yapılıyor mu? Hı.
He.
Çiğdem.
Ama tutuyor Sultuş onlarınki.
Onlar pek tutuyormuş.
Niye ki?
Böyle büyük değil ki bunlar küçük.
Yine tutuyormuş, bu yan
He.
Her tarafta açık
tutmuyormuş Elmas.
Hmm.
bizimkinin böyle güzel değil.
Bu yana tutmuyormuş böyle oldu mu?
Tüh.
Anneye keşke oraya da kaldırım yapsaydın. Orada hamurlarımızı koyduk.
Getir ablam.
Olsun ne güzel olmuş ya.
Ama rahat oturuyor böyle.
Ama daralırdı öyle de.
Yo yo böyle iyi. He, yeter ora.
Hı hı. Şu şey öyleydi ya topraklık değil mi?
Dünyanın çöreği alıyor kızım bak hele.
Ne diyorlardı oraya? Zilfi ablagilin orası öyleydi, iki taraflıydı.
Bir daha gelseler de çöreye götürselerdi.
He yok.
İş görüyorlar ya.
Hadi.
Senin çörek eve gidecek ya bacım.
Bizimki?
Annemin kız ya onu o mavilerine doldururuz.
Sizinki de size.
He ona dolduruyorum.
He.
Ben de ileğine koyarım iyice soğusun.
He, bileğinde hamur olur.
O zaman
Elmasın dermanı bir at oradan bak. Oraya girmeyin. Nasıl girin?
Annenkini kollarsa dermanınkini de oraya serersiniz.
He.
Buna bir daha vurun kızlar. Yapışıyor altı.
Ha canım sen hala.
Aa, aa.
Anam. <laughs> Burasını kesin.
Niye öyle ettim?
bir olsun bir şey olmaz.
Bir derman. Bir dermanım.
Kamera arkalı olur ancak.
He. <laughs> Kaydı ablam niye kaydırsa otururken?
Bunu attım ya.
Ha?
Bunu attık ya ondan ya.
Ha.
Nasıl babam?
Işık geliyor size, pek bir görükmüyorsunuz.
Değil mi? <laughs> Bizi de mi çekiyor?
Sen iyi görüküyorsun da.
Karın doyuruyor, karın.
Derman nerede da?
Karın doyuruyor biz Ömer babayla.
Ömer pek bir ha?
Ne? Halası bunun karnını doyuruyor.
Bunlar da nasıl bakalım size. O ne ya?
Ömer babanın karnını doyuruyor halası. Hiç iştahlı gibi o hala.
Canı istemiyor.
Öyle yer ha.
Yemiyor yemiyor.
Elmas dişi onu dişi aynı Ayaz da öyle yaptıydı bacım.
Diş görmedik daha öyle löp löp yuttu onu bir.
Aynı böyle yedi yedi onu.
Bir ara maşallah bir yiyordu.
Getir abla.
Allah esirgesin cümlemizin evladına. Şimdi bıraktı.
He, o yer de.
Yes.
Yerçel Cansu o.
Sağlığı yerinde olsun da.
Yerçel o yine yer he.
Canı başında olsun da yer o yer. Can isteyin değil.
Şimdi bu 6 aylık oldu ne?
6 ay geçti.
Geçti mi? Boya dişini uçun sordum.
Dişlerimiz hiç görünmüyor. Kimi çocuk 9 ayda çıkarmış, kimi 8, kimi...
Benim çocuklarım 12 aylığa çıkardı.
Vallahi yaşında.
Mina da öyle yaptı ya, Mina da.
Yüksel 8 aylıkken çıkardıydı.
Doktora götürdüm çıkarmadı dişi değil. O sonraki çıkan diş pek sağlam oluptu. Şimdi İbrahim 8 yaşında, 8 yaşında dişedi.
Ha.
Evet.
He
Düşemez daha anca.
Benim var ya 10, 11, 12 yaşında dişediğimden benim
Allah Allah dedim İbrahim hünce dişimiz lazım. Geçen dişini çekmişsin koymuşsun.
He yeni dişedi işte.
dişlerim iyi ya bak.
Bir yaşında çıkardı ya dişini.
He.
Benim dişlerim sonradan bir daha şey etti, çürüyenler döküldü. Ondan iyi geldi benim dişlerim.
Getir ablam.
Allah! Lila! Lila! Yemeyeceğim sen. Yılıcı gayrı.
Allah Allah.
O zaman tutuşumun kolu ağrımasın.
Dermuş.
He.
Yapıştırıyor resim. Burada titreye titreye <laughs> yanıldım.
Cansu ne bileyim ben elime çok un batıramıyorum. Şu tarafta yapmam ondan da olur.
Ha,
Biraz da unu ız kaldı dermanın.
Ah,
He aynı.
Yakalayamıyor.
oraya koy, ah, eline bak.
Ha.
he, koyun da iyi olsun.
Bana bir sen orada bak.
Sündürdün mü de çirkinleşiyor.
Olsun olsun bir şey olmaz.
Somun olsun o da.
Cansu ona silin mi ağzını Ömer'in?
He, sil.
Bir şey olmaz. Ama bunu yapamazsın. O gitmiş.
Ha, bu iyi oldu. Vallahi sıkılaştırmaya başladım ha. Bu iş benden sorulacak inşallah.
Öğrenin kızım, öğrenin hadi.
Durun.
Hadi bak şöyle. Aman, öyle vız geldi bana.
<laughs> Kapat kapat kapat.
Kapat kapat. Orada ya.
Kapat kız.
Ben bilemem abi.
Evet değerli dostlar, çöreklerimiz bitti çok şükür. Şurada anneminki var. Bileğin burada. Görüyorsunuz. Soğuyunca dolduruyoruz. Sıcakken doldursak hamur olur. Bu benimki.
Elmas ne?
Şöyle. Kameranın şekline göre değişiyor. Bu da Elmas bacımınki. Şöyle göstereyim. Nasıl değişiyor kameranın şekline göre.
Elmasım oradan kerbicik çiğ de torbaları çel kerbici dolduruyor.
Bu da benim canlar. Allah yemeği nasip etsin.
Yuvası da koyuyorsak ne? Yuvası da koyuyorsak yok diyor.
Artık toparlıyoruz gördüğünüz gibi.
Şu kerbici diyor.
Değerli dostlar, bu şampiyona çok benziyor. Aynı kardeşi gibi. Hadi ye. Diyecek mi acaba? Çok mu iri doğradık Yılmaz?
Yemeye gönlü yok.
Kıyama.
Demin hamur şişittim, onu da yemedi.
Sen niye yemiyorsun?
Benziyorlar ayaklarını.
Çok masum ha Allah'ım. Seni verene kurban ya. Pek tatlı. Ayaz da çok sevdi bunu. Ama artık almayacağım eve hayvan. Benim çok... Senin ismin ne acaba? Burada besliyorlar herhalde. Ne yiyor ne içiyor bilmiyorum. Bak kokluyor da yemiyor civcivler. Şunlar yesin bari. Kıyamam ben sana.
Sevgili takipçilerimiz, şu an biz fırında bitirdik.
Hayvanlar da pek güzelmiş. Dalından mı?
He, bizim gelin verdi dün.
Ayşen ablamın eli ağrımış.
Ay kolum ağrıdı bacım.
Şöyle ben tutum.
He canım benim.
Güzelce içini doğramış, temizlemiş. Şekerini de bırakmış. Şimdi biz bunu su döküp fırına vereceğimiş. Ayva tatlısı olacak.
Amanın neyse.
Mustafa ne var oğlum?
Koy bari.
<laughs> Dök bakalım suyunu.
Ayşen abla, sen böyle kapatsaydım yanmazdı.
Vardı da getirin.
He,
Dur ama. Yalan söylüyor.
Şöyle koyayım da suyunu döksün.
yanar çünkü erimiş ya.
He.
Tamam.
He. Üstüne folyo kapat.
Akşamdan ne isterseydin?
Şimdi buna su dökecekmiş.
Mustafa, nasıl olmuş kafa?
Ay bacım bugün çok güzel olmuş, eline sağlık.
Fırına verecek arkadaşlar.
Ben dedim Murat'a önemli sesler ağzı var ya.
Keşke diyorum ya bize yakın olsa da biz de böyle yemekler sürsek.
Kırmadım.
Pişmiş halinde gösterirdik ama şu an işimiz acele gidiyor arkadaşlar.
Murat benim adam ya.
Ben dedim.
Evet canlar, çöreğimizi aldık. Şimdi evimize doğru gidiyoruz kardeşimle. Beni kardeşim evime götürüyor. Nail götürecekti aslında ama Ali daha okuldan gelmedi. Maşallah iyi erken bırak bitti.
Aşağıda kaldı. Ha.
O yüzden Hasan kardeşime kaldı. Sağ olsun o da beni götürüyor.
Ben de inekleri salladım arkadaşlar. Biraz dolaşırlardı. Şimdi öbürü ablamın mı kalan orada kalan?
Elmasın var.
He.
Bu arada benim yüzlerim falan yandı şeyden.
Sıcaktan.
Sıcaktan çok güneş vurdu. Arabaya da güneş vuruyor şu an. Maşallah havalar çok güzel.
Aslında bir yönünde iyi değil. Yani bu ayda kar kış olması lazım.
Değil mi?
11. aya 12. aya yok.
Annem haftaya kar geliyormuş diyor. Haberleri dinlemiş de.
Allah bilmiyorum şu şeyi yapaydık be.
Aman yarabbi gözlerimi hiç açamıyorum şu an.
Demiri de.
<laughs> Sen açılmasa.
Az aç.
Benim Hasan'la gözlerim aynı. Değerli dostlar, şu kapaklarımız falan da aynı.
Şunu diyorsun da ben açım. Dedim ben açım.
Kardeşimle ben de yaparım. Allah Allah.
<laughs>
Kardeşim benim.
Şimdi ne oluyorsunuz? Siz tuz getirdiniz değil mi?
Tuz gelmiş. Nail onu çekecek.
Ha.
Ben de koyun gideceğim canlar. O arada montaj yaparım. Sizlere atarım.
Bana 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 tuz gönder.
Bugün de böyle geçti günümüz.
Tuz gönder, tuz gönder. Tuz bulamazsan kız gönder. Kız gönder, kız gönder. Bana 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 kar yolla. Kar yolla, kar yolla. Kar bulamazsan yar yolla.
Yar yolla, yar yolla.
Yar yolla, yar yolla. Bana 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 az gönder.
Az gönder, az gönder. Başkentten de saz gönder.
Saz gönder.
Saz gönder. Sazımı unutmayın aman abi. Sazı akşam unuttuk da. Saz demişken hemen alım abi saz.
Şimdi hemen vereyim ben sana kardeşim.
Akşam arkadaşlar saz ticareti yaptık. Sazı unutmuştuk, gitmiştik.
Ali sazı çalmıyordu. Hatta elini olduğunu söyledi kardeşim. Ali'nin sazını satın aldı dayısı. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Bol bol çalar kardeşim.
İnşallah. İnşallah. Kısa sap gibi yapacağım onu. Ondan farklı bir şey yapıp çalacağım da. Aslında çalsa iyi olur da işte heves olması lazım arkadaşlar. Bir insana şunu yap diye zorla yaptıysan ondan bir şey olmaz yani. Ama kendinin içinden gelecek.
Evet. İçinden gelmesi lazım.
Biraz orha heveslendiriyorum.
Vallahi
Orh çal da diyorum, yanımda orh çal diyorum mesela.
aynen. Bütün her şeyi elimizden geldiğince imkanlar sunuyoruz. İçinden gelmesi lazım değerli dostlar.
Yani şimdi bak okumak istiyorum ama okumak istemeyince onu şey etsen de yani milyarlarda döksen okumaz yani.
Şimdi bak, geçen bana yazmış işte hiç üzülmüyor musunuz? Getirdiniz. Çocuk mutsuz. Ondan sonra aslında inanılmaz, hani o yorum bile beni vicdanen içimi sızlatıyor. Ama bir yönden de hani içim rahat. Okumak isteyen insan kitap hani koyunun başında.
Dediğim gibi baba bu tuz hep almış baba.
Allah Allah'ım benim Nail'i ben ne yapayım değerli dostlar.
<laughs>
Tuzu yığmış buraya.
Çek hele bir tuzu. Allah.
Nail bir motor kasası şey almış, tuz almış değerli dostlar. Koyunlar için, inek için, buzağı için herhalde. Buzağıya da tuz veriliyor mu Hasan?
Verirler de ona vitamin taşını emriliyor da. Bu benim dediğim gibi adam buraya indirmiş gitmiş ya.
Allah'ım ya Rabbim. Ne bu kadar taşı diyorum tövbe yarabbim. Tuzu nereye koyacağız Hasan?
Vallahi yüzler diyor da.
Yerde yok.
Şimdi böyle adam biraz da uyguna veriyorum diyor, biliyor musun? Bilmiyorum kalan. Bana da böyle etti dedi. Hatta bir ara yine bana yine getirmiş. Böyle kayınbabama sal dedim. Onu da böyle etmiş. Parasını diyor. İstersen 10 gün sonra ver diyor. Yarısını ver diyor.
Bence bu adam işi biliyor.
Hani
Kapıya yığıp gidiyor malını.
şimdi bak bunu gezse tamam mı? Araba şu anda yakıtlar çoğaldı. Şimdi bunu akşama kadar gezse satsa bunu yavaş yavaş. Akşama kadar 100-150 lira mazot yakacak. Ama böyle bir tane kapıya şey ettiğinde 10 kuruş 20 kuruş eksik veriyor ya da 30 kuruş mesela. O zaman ne oluyor? Hem kendi gezerek yorulmuyor hem de arabası yorulmuyor. Kilometre yapmıyor.
Aynen vallahi.
Öyle bir şey yapıyor adam.
Aç bakalım. Paşa da kapıda. Bak dayısı.
Sen yordun oğlum.
Bak.
Paşa iyi ya, paşa hoşuma gidiyor. Aynı yanıma saklan böyle verdiğim eneğe benziyor maşallah.
Ali de bir güzel bakıyor ki sütle.
Ama aman iyi bakın bu köpek çok çok güzel bir köpek olacak bu.
Bak sütüne. Ayakları falan nasıl güzel oldu dayısı bak. Anam birini anam.
Oo, on numara olacak.
<laughs> Baba.
Tamam tamam.
Acıktın mı sen? Paşa. İsmi de Paşa dayısı bunun.
Paşa.
Gel paşam. Bak gelir.
Hadi oğlum paşa.
Yumurta kırımda yer misin?
Herkes bir şey gelmiş.
Allah'ım Hasan kardeşim de gübre getirmiş canlar. Allah razı olsun. Kasayı niye götürmedin Hasan?
Kasada gübreyi alana hediye ediyorum kasayı.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Gübre alana kasayı hediye ediyorum. Böyle bırakıp gidiyorum.
Vallahi Hasan'ın şöyle karavanı var canlar. Burada da kasası var. Tamam. Güle güle kardeşim. <laughs>
Karavanı ama çok güzel elektrik sistemi var ya, onu mandıraya döşeyeceğim. Mandıranın onlar hep beyaz yanacak. Güzel bir lamba sistemi yapacağım. Onu
Hasan bir gün gitse bizi alsan gitsen uzaklara bir gün kamp yapsak onda.
tatil yapsak güzel olur değil mi?
Vallahi ya.
Böyle
Çok isterim gerçekten piknik alanı gibi bir uzak bir yere götüreceğim bizi.
orada yiyeceksin içeceksin hesap 5 liraya geçmiyor.
Yatacak kalkacak. Aynen.
<laughs>
<laughs> Şimdi eve girelim canlar. Şöyle çöreğimizi götüreceğiz ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Çünkü anahtar yok. Nail geliyor herhalde. Evet canlarım, çöreklerim evime geldi. Biraz sonra dondurucuya koyacağım. Artık iyice soğudular. Allah yemeği nasip etsin. Şöyle ikileyen. Bugünlük bizlerden bu kadar canlarım. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.